Efendim, motor gürültüsü sokak yaşamınızı nasıl etkiliyor?
Ya öncelikle zaten ses başta. Yani çevre kirliliği falan pek fazla kimse önem vermiyor buna. İşin doğrusunu söyleyelim. Ya burada gün içerisinde 100 tane araç geçiyorsa bunun 80'i 85'i zaten motosiklet. Özellikle zaten ismi belirli olan büyük firmalar falan var mesela. İşte onların motosikleti şekil işte örnekte geçen motosiklet gibi. Ya gün içerisinde 80-90 tane burada rahat geçiyor. Çevre gürültülüğü var.
Valla motor gürültüsü tabii ki olumsuz yönde etkiliyor. Bu kaçınılmaz ama çok mu rahatsızsınız derseniz hayır. Onlar da kendi mesleğini, kendi ekmek paralarını icra etmeye çalışıyorlar.
Çok kaza yapıyorlar mesela. Mahallemizde 3 tane çocuk, 2 tanesi hala hastanede yatıyor.
Genelde genç kardeşlerimiz, 18-25 yaş gruplarındaki kardeşlerimiz yapıyor. Bazı gençlerimiz de hatta abart egzoz dediğimiz seslerle çok gürültülü bir şekilde yapıyor.